Selamlar abi, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte berbat bir gün geçiren insanlara bakacağız. Eğer berbat bir gün geçirdiğini zannediyorsan yanılıyorsun. Bu insanlardan daha kötü olamazsın. Daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz ve başlayalım. Çüş. Abi nereye koşuyorsun? Abi önüne bakmadın. O masadan dik bu arada. Çok hızlı geçiyor lan.
My dad has a goldfish. My dad has diabetes.
Babaları karıştı. Durduk yere bir şey yokken elindeki telefonu. <laughs> Köpek intikam aldı da. Kuş adamı kovalıyor. <laughs> Adam korkuyor. Oo, abi, oo. Onun göbeği möbeği gitti, ananı sikeyim, yengeç var. Ananı sikeyim. Altta bir de kayboldu, üstüne geliyor. Ananı avradını. <laughs> Benim canım yandı. Çok kötü. Sen el frenini mi unuttun yoksa viteste mi bıraktın aracı? Day to you. Ne oldu lan orada? Çimleri biçiyorsun, arkana dikkat et. Hastir. Var ya, o çim biçme makinesi adamın üstüne düşmedi. Onun bıçakları adamın üstüne düşseydi var ya, hayal edemiyorum ne olduğunu. Neler olacağını. Buna lan nasıl baskotun, maskotun pantolonu düştü. Abi bir şey sürtüyor. Bir şey ters gidiyor. Yok lan, ağaç düşecekmiş. Ne alaka? Son anda çıkmışsın abi oradan. Sen nasıl ineceksin o motor oradan inersin? Doğru düzgün bir rampa bulsanız abi. Çok bir şey olduğunu sanmıyorum. Bilmiyorum, motorcu değilim de. Köpkecik. Oo, şimdi öde şunu. Öde bir aylık maaşını öde onu hadi. Ne oldu lan orada? Ne oldu orada? Bir dakika. Ha, şey takıldı. <laughs> Bir bok anlamadım. Oha. Ya konuşamıyorum bak. Kum dökmüş ama bütün tozlar ablaya geri geldi. Ezileceksin, ezileceksin yavrum, ezileceksin kardeşim, ezileceksin. Eziyordu az daha.
Bu yüzden paketleme yapıyorlar işte. Oha! Kimse önünü görmüyor mu oğlum? O neydi be? Bir dakika, o neydi? Taş atmış lastiği. Tam arasına var ya. Muz ağacı mı lan o bu arada? Dikkatimini aldı. Arka kol çalışıyor. Bu hareketin adını hatırlamıyorum. Ne yapıyorsun lan? Hatırlamıyorum ama arka kol çalışıyordu. Eyvah. Çabaladıkça batacaksın. Yavaş hareket etmeniz lazım burada. Kafasına terliği düştü. Bunlar ne lan? Dalgaya sürükleneceksiniz gençler. Hazır olun. Diyecektim zaten sürüklendiler. Ama olsun, iyi bir fotoğraf çıkar o videodan. Kapı seni ezecek diyecektim, kaydı. Ne oldu lan? Oğlum bu ablanın ayağına mı battı lan o? Bu kapılar nasıl tak diye hemen parçalanabilir oğlum? Ve parça ablanın ayağına mı geldi? Bilmiyorum ama galiba öyle oldu. Kaydı. Ne oldu lan orada? Tekme atacaktın, tamam attın da sen düştün abi. O göbek tekme atmayı engeller mi? Daha doğrusu engellemez mi? Geri geri. Oh shit ya. Oh shit. <laughs> Düz gelmen gerekiyordu. Çökecek, çökecek. Köpek oradan fark etti baba bak. Köpek fark etti oradan. Görüyorsunuz mu köpkecik? O ne be? Toz şeyler var. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Çok iyi. Su savaşı. Yağmurda bir de. O abi çok sıkıntılı. Oha. Motora bir şey olmuş mudur bilmiyorum.
Is this my grandpa? Isn't it?
No, it's not your grandpa.
Bu benim büyük babam. Bir şey düşecek. Damn son. Yeah, diploma. Ve düştü. <laughs> Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Rezil oldu ama olsun. Oha.
<laughs> Sıkıntı. Yani klasik fail'ler bunlar ya. Abi kayacak mısın? Kayıp düşeceksin mi? Ona be. O ne oğlum, ne oluyor orada? Bir dakika. Bir bok anlamadım. Burası kilise.
Ay, Miguel.
Yo te lo sostengo. Ya.
Final proje ödevine benziyor. Ne?
Like I.
Hoşt. Neyse dostlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bir sonraki videoda hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.